Selam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Biraz boğazım şiş, ondan sesim garip gelebilir. Kusura bakmayın. Birazcık kutu açalım dedik. Şu son etkinlik de bitti. Bakalım kaç tane biriktirmiştim ben. Nerede o, nerede bulamıyorum. Bulamıyorum şu an. Bulmam lazım artık. Az kaldı. Bu muydu, bu değildi. Heh, şurada. Buldum sonunda, kusura bakmayın. Bundan açacağız. Bir de dört tane C M şans kutusu var. C M. Şununla başlayalım. Bir tane açalım. Hop. Bir tane hafıza. Mükemmel ya. G M kutusuna bak. Bir tane hafıza. Üf. <laughs> Mükemmel G M kutusu. Neyse, videoyu uzatmayalım. Şuradan. Önce biraz takır takır. Böyle açalım hızlı hızlı. İçinden ne çıktığına bakmadım. Bir dakika. Hemen inceleyelim. Güzel şeyler çıkıyor mu? E işte. Devam edelim. Ee, sanırım bir şey alabileceğimizi pek sanmıyorum. Kaç kron veriyor? Bir kron veriyor. Vermese daha iyi. Saf sirlimunu beyin. Ah, orman öfkesi güzel. yirmi küsürdü fiyatı, yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada açmamak daha mantıklı galiba. doksan biri altı yüze çarpmak lazım. Ah, hang, hang kristal geldi. Kaç? yüz sekiz M. Üf, güzel. Kaç tane kaldı? kırk bir tane kaldı. Saf Limon'a sevinmese çok iyi olacak. Derken bir tane daha geldi. Bir ha handa alamaz mıyız ya? Bir handa. Bir humda. Yok mu? Yok mu? Var mı? Heh, bitti. Şimdi gelir hesaplaması yapalım. doksan bir tane açtım diye hatırlıyorum. Daha da fazla olabilir. Tanesi altı yüz K. doksan bir çarpı altı yüz K dersek elli dört M yapıyor. Oha, çok kârdayım. Sadece şu kristalin çıkması bile karlı. Bana bizim arkadaşlar zarar külliyen sat direkt diyorlardı da iyi ki dinlememişiz. Dur bakalım, hemen bir kabaca hesaplama yapalım. yüz sekiz. Direkt niye böyle uğraşıyorum ki? Merkez pazara kaydını, kaydını yapalım. Bu arada bakayım, hasar azaltmaymış bu. Tüh, life skill taşı olsaydı kullanırdım.
Hemen markete kayıtlarını yapalım. Oradan kaba taslak hesaplarız. Şu kara taşları koymayacağım hesaba. Bana lazım onlar. Siz videoda göreceksiniz kaç tane çıktı. İyi. yirmi buradan geldi. Oha, fiyatına ne olmuş lan bunun? Etkinlik geldi ya ondandır. kırk M. Buradan da yirmi geldi dersek. Bunları saymıyorum. Dediğim gibi şu ikisi satılmıyor zaten. kırk M. Bunu şöyle max'a koyalım. elli M. Kaba taslak hesaplıyorum. Öyle detaylı hesaplamayacağım. Bunu da şöyle koyalım. altmış M. Taş nerede? Buna da direkt yüz M dersek iki yüz M. Hadi iki yüz yirmi M falan çıkıyordu. Onu da vergisini alayım size. yüz seksen yedi M. Yani yüz elli ile iki yüz M arası bir şey kazanmışız. Kabataslak dersek. Çok iyi bu arada, dörde katladım neredeyse parasını. Aşırı iyiydi bu arada. İnsanlar hep karataş çıkmış demek ki. Benim şansıma. Bakalım bundan bir şey alabilecek miyiz? Evet. G M kutusu. Evet. Mükemmel G M kutusu. Evet. Devam. G M. G M. G M. Üf. Bu ne? bir buçuk M. Öf. G M kutusuna bak. <laughs> Çok iyi. Şunları da atalım ama. G M kutusu. Yay. Ne kadar kazandın? on M. <laughs> Güzel. Mükemmel G M kutusu. Şu fiyata gider bunlar. Şunları da okutalım hemen. Sipariş var, verelim. Bakayım başka ne verebiliriz? Yok. Şu taşı bana atmayacaklar galiba ya. Max'tan sipariş atacağız gibi duruyor. Ya bir gün önce in-, oha. Dur, Max'tan atmayalım o zaman. Burada dursun. Bir gün önce pazarda dokuz tane vardı bak. Şurası full pazardakiler. Yok abi. Yok, kimse atmadı. Dur bir dakika. O kadar boşsa bu para da fazla bunun. Hoppa. Yani şu an şu fiyat çok iyi. Tam tam oyunu da belirledim <laughs> ortalama. Zaten siparişler de bomboş. Bir dışarı sipariş atar. Bu gece atmazlarsa max atarım ben yarın.
Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bakalım iki dakikalık <laughs> boş daha yapabilecek miyim? Şu an life skill'lerimizi böyle göstereyim güncel. Toplamada bin beş yüz elli satına geleceğiz kan gelince. bin beş yüz elli olacağım toplamada. Ee, o zaman da bu toplamaların hasılatlarını paylaşacağım. İşte ne kadar kazanıyoruz, ne kadar ediyoruz. Döndüğüm slotların filan videosunu çekeceğim. Öyle. Aşçılık yavaş yavaş ilerliyor. Guru otuz birde kaldık. Hedef Guru elli. Bakalım kasabilecek miyiz? Hop, hop. Ee, ne lazımdı? Bir daha iç göz lazımdı. Neyse arkadaşlar, tekrardan teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dakikalık boş çıkmaz benden. Buraya kadar izleyen herkesin <laughs> At, çok saçma bir şey söyleyecektim. Son saniye durdurdum kendini. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.